Alize.
Türkan anne.
Oğlum sağ salim çıkabilecek mi oradan?
Çıkacak tabii, inşallah çıkacak. Hem ben biliyorum Sarp çok güçlü bir çocuk. Yani ben eminim ki ameliyat masasında da çok fazla mücadele ediyor.
Ediyor tabii ki. Anneciğim, bak Sarp bizi üzmeyecek. Tamam, ben bunu biliyorum. Biz tekrar gideceğiz, salona soframızı kuracağız. Güleceğiz, ağlayacağız. Yine tekrar hep beraber olacağız. Tamam, ben bunu biliyorum. Sen içini ferah tut. Tamam mı anne? Tamam.
İnşallah oğlum. İnşallah.
Hemşire hanım. Hah, Sarp nasıl?
Bir haber var mı?
Ameliyat devam ediyor ama kan lazım. Hem de hemen.
Tamam, benim kardeşimle kan grubum aynı. Ben veririm. Nerede veriyoruz?
Çok güzel. Ben de gelin o zaman.
Tamam, hadi.
Kezban teyzeciğim ifaden bir oku sonra da imzala.
Okumama gerek yok. Ne dediysem o. Bizde söz namustur.
Gel.
Komiserim, iki kişi sizi görmek istiyor.
Kimmiş?
Biziz efendim, biziz efendim.
Siz kimsiniz?
Efendim biz hanım teyzenin yakınlarıyız.
Hangi sebeple geldiniz? Ne işiniz var burada?
Asıl sizin ne işiniz var burada Kezban teyzeciğim? Neler oluyor lütfen?
Biz sizi buradan çıkarmaya geldik Kezban teyzeciğim. Yoksa biz niye geleceğiz efendim?
Efendim Kezban teyzemiz bizim hem akrabamız hem de kıymetlimizdir. Böyle bir şey yaşandığını duyunca hemen koşarak geldik. Belli ki ortada bir yanlış anlaşılma var.
Aynen komiserim. Kezban teyzenin vurduğu kişi benim. Fakat sizin de gördüğünüz gibi sapasağlam ayaktayım efendim.
Günümüzde omurgasız insanlar da böyle dimdik ayakta durabiliyor. Allah'ın mucizeleri bitmiyor işte. <laughs>
Kezban teyze 3 kişiden bahsetmişti. Mesut, Bahtiyar bir de Tarık Dikili.
Üçü de ben oluyorum efendim.
Ha, sizin ailede bir tane normal yok herhalde.
Komiserim şimdi beyefendide çoklu kişilik bozukluğu var. Yani acilen izole edilip bir kliniğe yatırılması toplumun yararına olacaktır diye düşünüyorum. Bakın teyzemin haline, onun yüzünden ne hale geldi. Bence siz Kezban teyzeyi bana verin, bunu alın.
Efendim bütün bunların bir açıklaması var. Ancak öncelikle şunun açıklığa kavuşturulması gerekiyor ki Kezban teyze beni yanlışlıkla vurdu.
Yo. Silahımı aldım, tetiği çektim, bum! Aslanlar gibi vurdum. Yanlışlıklaymış.
Engin.
Buyurun komiserim.
Teyzemizi nezarete alalım, sabah savcılığa sevk edilecek.
Aman çok şükür.
Ne, nezaret mi?
Savcılık mı? Ben kendisinden şikayetçi değilim komiserim.
Ama ortada kasten adam yaralama var, mahkemeye çıkması gerekiyor.
Olmadı vallahi böyle.
Yani...
Çocuklar bir dakika, son bir isteğim olacak.
Söyle, söyle.
Nedir?
Şu benim çorba tencerem var ya, temizleyip eve bırakın olur mu?
O bende, o bende.
Tamam.
O bende, o bende.
Zaten getirdiğinde de kapıda söylemişti bana.
Atma be, sen nereden bileceksin kadının düzenini? Niye söylesin sana?
Çorbayı getirdi.
Öf, Mesut, Mesut.
Nabzı düşüyor.
Tansiyon çok yüksek. Ne oluyor?
Eyvah, hastayı kaybediyoruz. Şok cihazını hazırla.
Ya hastayı kaybediyoruz.
Anne, anne.
Hemşire.
Anneciğim, anneciğim.
Arttır. Arttır.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.